Merhabalar, TradeWizz ile alakalı bu eğitim videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere Keepa entegrasyonumuz aracılığıyla nasıl ayrıntılı satış verilerine ulaşabileceğinizi göstereceğiz. Bu entegrasyon, kullanıcılarımıza ürünlerin aylık, 3 aylık ve 6 aylık satış verilerine, aynı zamanda Amazon'un bu ürünlerde satıcı olarak yer alıp almadığı bilgilerini sunmaktadır. İlk olarak ASIN tarama ekranına giderek incelemek istediğimiz taramayı seçiyoruz ve ardından tarama sonuç sayfasına geçiyoruz. Burada Premium paket abonelerimiz Keepa entegrasyonumuz sayesinde ilgili sütunlarda 30, 90 ve 180 günlük satış verilerini rakamsal olarak görebilir ve Keepa filtreleri kısmından bu verileri filtreleyebilirler. Ayrıca ürün detay sayfasında sağ üst köşede bulunan kartta ürünün satış verileri ve Amazon'un üründeki durumu ile ilgili detaylı bilgilere erişebilirsiniz. Bu sayfa üzerinden Amazon'dan aldığımız satış aralığı verileri ile ürünün performansını karşılaştırabilir ve satış potansiyeli hakkında daha detaylı bir fikir sahibi olabilirsiniz. Tüm paket kullanıcılarımız, ücretsiz deneme paketi dahil, tarama sonuç sayfasında ürün resimlerinin üzerine geldiklerinde Keepa grafiğini görebilir ve resme tıklayarak grafiğin tüm ayarlarını kullanabilirler. Ürün detay sayfasına gidildiğinde çalışma alanının alt kısmında da Keepa grafiğini bulabilirler. Bu bilgilerle TradeWizz kullanarak online arbitraj operasyonlarınızda bilinçli kararlar alabilir ve iş stratejinizi güçlendirebilirsiniz. Bu videomuzda gördüğünüz gibi doğru araçlar ve bilgilerle pazarda nasıl daha etkin olabileceğinizi keşfetmek mümkün. TradeWizz ile rekabette bir adım öne geçin.